Hello, çeyiz alışveriş kargo açılımıyla karşındayım. Rengarenk bardaklar aşırı hoşuma gittiği için Rakle'nin Rainbow serisini tercih ettim. Ve takım olması için de sürahisini de sipariş verdim. Dörtlü olarak satılıyor ve dörtlü daha alıp 8'e tamamlama gibi düşüncem vardı. Camın kendisindense tekrar bir tane daha sipariş vereyim diye düşündüm. İyi ki sipariş vermemişim. Bardağın alt kısmında boyası olduğu için asla makineye girmez ve elle bile yıkarken çok nazik davranmak gerekir. İade etme imkanım da var lakin o kadar çok beğendim ve hoşuma gitti ki iade etmeyeceğim. Bardakların yapısı da çok hoş. Tek sorun boyasının atmış olması. Sürahisinin de kendinden bardaklı oluşu kullanışlı ve boyutu da ideal. Burada da bardağın içerisine su koydum. Su nasıl gözükecek diye. Her açıdan görmeni istedim. O kadar güzel duruyor ki yani rengarenk. Su tüketmeye teşvik eden bir bardak diyebilirim. Benim gibi yeterince su tüketemeyenlere öneririm. Umarım senin için de bir fikir olmuştur. Videomu yararlı bulduysan lütfen beğenmeyi esirgeme. Sevgiyle kal.